Şelaleye gelmeden sizi Gümbürük Kanyonu karşılar. Kanyon, nehir akıntılarının değişmesi ve suyun devasa kayaları aşındırması ile yüzyıllar süren doğal bir oluşumun neticesinde oluşmuştur. Dar ve dolambaçlı yapısı ile ürkütücü olsa da, bu doğa harikası eşsiz bir görsel şölen sunmaktadır. Karacaören Şelalesi, adını bulunduğu mahalleden almaktadır. Şelalenin bulunduğu Karacaören Köyü, Salıpazarı ilçesine on bir kilometre uzaklıktadır. Karacaören Şelalesi, doksan iki metre boyunda olup, güzelliğiyle göz kamaştırmaktadır. Karacaören Şelalesi'nin, Samsun ilinin ekoturizmi kapsamında değerlendirilme imkanı bulunmaktadır. Şelale çevresindeki ormanda, kayın, kızılağaç, gürgen, kestane, taflan gibi Karadeniz bitki kuşağına ait ağaçlar bulunmaktadır. Karacaören Şelalesi'nin düşüşü yaklaşık seksen beş metre olup, su miktarı mevsimsel olarak belirgin farklılık göstermektedir. Karacaören Şelalesi, doğal güzellikleriyle son yıllarda fotoğrafçıların ilgi odağı haline geldi.